Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ling oynayacağım. Piklerimiz bu şekilde. Ee, karşının piki biraz güzel oldu arkadaşlar. Bizim pikte fena sayılmaz diyebilirim arkadaşlar. Bu arada Chou tank oynayacak gördüğüm kadarıyla. Daha yeni draftlara bakıyorum. Hemen şöyle Blue'umuzdan başlayalım.
Beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bot olarak da fiziksel bot alacağım ya.
Geç.
Karşıda üç tane A D var zaten. Hemen şöyle Franco geri olabilir. Hemen şuraya bana bir görüş verebilir misin? Şu. Normalde red'den başlıyorum arkadaşlar ama maalesef ki e, Ling'in Blue'su alındığı zaman direkt oyundan düşüyor. O yüzden tamam, güzel, beni çekti. O yüzden direkt Blue'dan başladım. Hemen şöyle bir Akdeniz oynayalım mı? Bence hiç gerek yok. Oynamayacağım Akdeniz'e. Şurada bir pençe atacağım. Şuna da vursana ya. Hayır, gitme. Ya sen ciddi olamazsın ya. Oysa ki ölüyordu. Şu an çok büyük bir zaman kaybı yaşadım ya. Çok büyük bir zaman kaybı yaşadım. Akdeniz'de oynamadım. Karşı rakip ormancısı ne oldu? Kim bu? iki level hala. Lancelot. Oyna. Bu öldü. Güzel, Franco ile oyna. Tamam, güzel arkadaşlar. İki tane killimizi çıkardık. Oyun başı iki tane kill çıkarmamız bizim için çok çok iyi oldu. Şimdi Granger'ı görüyorum. Ultimi Granger'ı da saklayabilirdim ama Ling hazır kill olduğu için direkt onu oynadım. Hemen şimdi Ling'i oynamayacağım. Şey pardon, Granger'ı oynamayacağım. Bloom'a geçeceğim. Oradan da Kaplumbağa'ya. Zaten Bloom yok. Ling'i oynayamazdım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Sisli onu tek dediğin haritadan gördüm. Şimdi Jawhead şurada mı? Öyle mi gördüm ben?
Oyna. Çok yanlış oynadım. Çok çok yanlış oynadım. Şöyle bir tur çıkmam gerekecek. Hatta şuradan bir canımı fullleyebilir miyim biraz? Fullleyemem de yani. Doldurabilirim. Bloom var üstünde. Tamam, Jav'ın Jav ultisini kullandı. Onu bekliyordum zaten. Kadita'nın ultisi var. Şöyle pasifini alamaz mıyız? Pasifi yokmuş. Tamam, buradan da Jav'ı düşür-, düşürdük. Killer bende kalıyor. Güzel oluyor. Biraz da orada çalmış gibi oldum. Şimdi hemen ormanıma, hatta şöyle bir şey yapabilir miyiz? Oynayalım mı? Taş taşlarını aldık. Tamam, bir tur geri çıkalım. Bloom yok çünkü. Lancelot kayıp bizi sekebilir. Bize sekebilir. Bizi öldürebilir arkadaşlar. Bloom çıkıyor. Önce Blue, ondan sonra Red. Oy. Güzel dodge. Çok iyi dodge'ladım da. Çek onu, çek gel. Tamam. Çalıya sakladım arkadaşlar. Güzel. Hemen kaplumbağayı alabiliriz şu anda. Kaplumbağaya girsenize. Kaplumbağaya girmiyor musunuz? Bir delay var sanki de. Pençem de yok. Ah, bir kaplumbağa yardım etseniz var ya. Çok çok iyi olur da. İşte sesimi duyan bir Cecilion. Lancelot gelmiş olabilir. İyi, bu arada çarpı kaçırdığımı fark ettim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Ling on bir level'dan sonra hasarını vurmaya başlıyor. Şu an pek bir hasar yok. O yüzden çok agresif oynamıyorum. Görüyorum orayı da. Gel sen de. Granger nerede? Granger. Bloom yok ya. Bloom olsa oynayacağım da. Bloom da yok. Granger'ın iki tane kill'i var. Onu bir düşürmem lazım benim.
Şu an takımda altı tane skor var. beş tanesi benden kaynaklı. Yani beşinde katkım var. Şöyle ben senin ormana doğru giremez miyim? Girerim. Sen bana şu an bir şey yapamazsın ki. Devam et. Red'i de alabiliriz ama şey yapabilir. Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çaldı. Maalesef oradaki telefon çaldığı için oradaki fight'ta öldüm. Direkt öldüm. Kim ölmüşüm? Java ölmüşüm. Ee, videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Öyle atacağım. Bunun için kusura bakmayın, hemen rahatsız, rahatsız etme modunu aldım zaten. Almamış mıyım?
Altında geri değil.
Bir dakika, alacağım birazdan.
Kaplumbağayı katletti.
Ya Franco. Franco.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi.
Bloom yok, Bloom olsa.
Düşman seri katile bağladı.
Granger çok önde ya. Granger'ı bir şekilde düşürmemiz gerekiyor. Benim hasarım da yavaş yavaş çıkmaya başladı zaten. Şöyle bana bir farm lazım. Şu anda farm lazım bana. Granger'ı görüyorum. Üf, sıkıntı oldu. Çok sıkıntı oldu. Bloom da olmayacak. Lancelot biraz salaklığı var sanki ya. Tutturamıyor. Hanabi altı kere nasıl öldün sen kanka ya? Ya altı kere gerçekten nasıl ölmeyi başardın ya? Abi bir insan altı kere öle- ölemez ya. Ölemez, ciddi söylüyorum, ölemez ya. sıfır altı ne demek ya? Hiç mi konum alamıyorsun? Yani şu takım arkadaşlarım yüzünden kaybettiğim maçları var ya, gerçekten çok çok sinir oluyorum ya. Böyle bir kişi yüzünden kaybediyorsun. Bütün oyun keyfin kaçıyor, moralin düşüyor. Böyle bazen diyorum ki video çekmek bile istemiyorum ya şu yüzden.
Katledildi. Bir kule yıktı.
Granger hala önde bende. Benden önde yani arkadaşlar. Bu arada Kadita oynayabiliriz ya. Adam bizi kesecek ha. İlla bunu mu yapmam gerekiyor? Ultiyi kullanmam mı gerekiyordu? Ultim de yok ki. Oraya gireyim oynayayım. Alttaki minyonu itelim. Alttaki minyonun algısını etmem gerekiyor şu anda. Bunu ittiğim zaman bitmeyen savaş bitecek. Franco burada bir yerde de. Nerede olduğunu göremiyorum şu anda. Lord'da değiller de. Şimdi ultisi var mı onun? Fiskesini aldık. Bu Blue'yu mu alacak? Burada şu anda. Lancelot yo tamam devam etti. Franco bir sal be kanka ya. Güzel. At onu bir tane daha bombayı. Bir tane daha at. Öldü mü? Öldü. Güzel. Benim canım olsa gireceğim oraya ultiyle de. Canım yok. Kule kalmadı ya. Gir Lord'a. Lord'a gir kanka. Hemen Lord'a gir. Gir Lord'a. Kim var? Kadita var. Nerede? Mid'de. Tamam. Onun görüşünü de aldık. Şu oyala kanka onu. Bir tur çıkacak. Güzel. Lan gider gelmez zıplamaya değmezsin be. Çok kaşınıyor bu arada.
Kuyruğu bende kalsaydı iyi olurdu da. Tamam. Güzel kurtulduk. Direkt atlamadım arkadaşlar. Atlasaydım peşimden gelecekti. O yüzden bekledim. Bana değdiği an. Bak çık şuradan. Sakın öyle bir hata yapma. Ha. Bana değdiği an ki o da değiyordu. Hemen şöyle bir canımızı dolduralım. Hanabi, Hanabi. Git daha rüzgar al bari kardeşim ya. Hiçbir şey yapamıyorsan. Savunma itemi al ya. Vallahi savunma itemi al ya. Hasar verme ya. Vallahi verme. Bırak savunma itemi al ya. Halus'un hasarı güzel bu arada. Çok zorladı orayı. O kadar kule altına girmemesi gerekiyordu. Yani altın top lane'i açtık. Mid kuleyi açtık. Mid kuleden bir tur daha açsaydık iyi olabilirdi de. İyi olurdu hatta. Olabilirdi değil. Blue'm yok. Blue'yu biraz bekleyeceğiz. Bana bir killini aldı. Helal olsun. Helal olsun, bir tebrik alalım oradan. Yorumlara bir tebrik yazalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ee, kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın, tekrar aradı az önce arayan kişi. Tekrardan video kapandı otomatik olarak. Tamam, link şey düştü, Lancelot düştü. Oyun biz de oyun eğitimde güçlüyüz de. İşte arayan kişi geldi arkadaşlar. Sana çok iyi. Güzel miydi hareket? <laughs> Evet, bıçaklarımı topladım.
Bıçaklarını topladıysan iyi.
Sana orman falan yok ama. Pençe attım sırf senin için.
Stasyondan aksesuara milyonlarca çeşitli ürün.
Radyo kapatsana yani. Efendim. Biliyorum. <laughs> Pençem yok ki. Sırf Hanabi için pençemi şuradan. Tamam, orayı da kestik. Tamam, Lord bize bir şey yapamaz da. Lord'u rahat bir şekilde alırız. Geri fırlat. Hemen şöyle ben biraz canımı doldurayım. Bloom da yok. Bloom da yok. Bloom'a geçeceğim arkadaşlar. Yok, sigara içmeyeceğim. Şaf Cecilion kovalıyor. Tamam, umutsuzluk da bitti. Çok iyi. Şu an full itemim arkadaşlar. Şu an full itemi. Bu maçı alacağız ya. Ben inanıyorum. Sana hiçbir şey yok oğlum. Sen var ya. Oyunu hak etmiyorsun. Oyunu indirmeyi bile hak etmiyorsun. O ona kaldı. Hasarım çok iyi arkadaşlar. Dediğim gibi bakın. Karşı rakibin de blues'unu alalım. Oyna oyna. Açarız bu kuleyi, oyna. Şurayı gören var mı? Orayı gören var mı? Öldü. Öldüm bu arada. Hayır. Öldüğümü fark ettim.
Alttan oyun bitecekti.
Evet, görüyorum ben orayı. Şu iki emülatör kulesini açsaydık. Hatta şunun canı çok çok az. Onu açarız. Dokunuşla açarız da. Lord var elli saniye sonra. Bloom'a bir görüş var mı ya? Gerçi şu an Bloom'da kimse yok da. Cecilion yakalandı. Alus da öldü. Lord öncesi sattık.
Takımın bir kule yıktı.
Bloom alma ya.
Şu mu kaldı?
Şu an şu var, o da support şu anda zaten. Çok iyi, bende kaldı Blue. Son anda yetiştim. Şu çık kanka, şu an pek bir şey yapamayız. Tamam, güzel dodge'ladık.
Lord'da değiller değil mi? Yok. Aslında şu an Lord'a girseler alırlar ha. Benim pençem yok. Sana yok oğlum. Pençemi kullanmak zorunda kaldım. Hız kazanmam gerekiyordu. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Mid'den oyun biter mi lan? Şöyle gitsem. Zaten bir şey yapamayacağım. Çok iyisin lan Alus. Vallahi Lord'u çaldı ha. <laughs> Bu arada buradan oyun bitebilir ha. Tamam, Jav gitti. Güzel.
Oynasana mı abi?
Şu an Bloom yok. Bloom çok kötü bir zamanda bitti. Güzel. Bloom yokken iki tane kill çıkardım arkadaşlar. Oyunu kazandık ya. Vallahi var ya. Çok zor oldu. Ki şu Hanabi'ye karşı. Hanabi kaç? Abi bak kasılan Hanabi bile bire on üç gidiyor şu, şu maçta ya. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekilde. Hemen skor tablosu ve hasar tablosunu gösterip videoyu kapatacağım. Ve bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beni çok desteklemiş olursun. Olursunuz daha doğrusu. Güzel, bu arada yıldız puanımız gelmiş. İki tane yıldız aldık. İyi döndü maç ya. Gerçekten çok zor döndü. yüzde yirmi üç hasar vurmuşuz arkadaşlar. Skorumuz ise on dört. on dört kill, dört kere ölüm. Evet arkadaşlar, bir video, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.